Biz.
Ama çok komik.
Bizim Sibel değil mi ya?
Ta kendisi de jipi çıkaramadım.
Ne meraklısınız ya. Babasınındır belki.
Babasının böyle bir jipi olsa kızın böyle bir okulda ne işi olabilir sence Gamze?
Yok yok, bu kızda bir şey var abicim.
Ne var lan?
Bence bizim Sibel olmuş dizel.
Kötü espri abicim. Mecbur dayağı yiyeceksin.
Bir dakika bir dakika dur. Ne diyorsun lan sen?
Ya anla işte, motor olabilir diyorum.
Lan doğru konuş lan! Nasıl konuşuyorsun lan? Ne biçim delikanlısın sen?
İbo dur. Dur dedim.
Alo, ayrılın ya.
Ne diyorsun lan sen?
Dur.
Bilip bilmeden ne konuşuyorsun lan kızın arkasından?
Ben sadece aklıma geleni söyledim lan.
Şşt, bırak ya! Bırak!
Şşt. Yadigar. O kız bizim okuldan. Bizim sınıftan. Bizden biriyle ilgili aklına böyle şeyler getirme.
Tamam abi. Özür dilerim.
İbo.
Tamam. Ben de özür dilerim.
O filmi izleyememiştim ben zaten.
Ya esas akşamki filmi izledin mi? O süperdi ya.
Seyredemedim ya. Erken yattım.
Ben seyrettim. Müthiş bir gerilim vardı. Gerçekten süperdi.
Üf, ne diyor bu ya?
Ah, ah, belim çok ağrıyor ya.
Annen nasıl?
Of.
Sayenizde çok iyi abi. Sen ve diğer arkadaşlarım olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum.
Tamam tamam.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam. Bugün sözlü var demiştim. Umarım hazırlanmışsınızdır.
Ya hocam ya.
Ne sözlüsü oğlum ya?
Birinci Dünya Savaşı ne zaman oldu?
Hocam bu savaşın üstünden seneler geçmiş yani. Hatırlayamadım vallahi.
Rıza, sulandırma işi oğlum. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları.
Hocam bu savaşın birçok nedeni var. Hangisini anlatayım?
Otur yerine, çalışmamışsın.
Çalıştım hocam ya. Ama siz çalışmadığım yerlerden soruyorsunuz.
Arkadaşımıza bir soru daha sorun hocam.
Tamam, soruyorum. Ondan sonra oturacaksın. Savaşa katılan komşularımızı say.
Ee, bizim karşı komşu Hüseyin amcalar kesin katılmıştır.
Ee, üst kat komşumuz Süleyman abi. Bir de alt komşu Halil amcalar.
Otur yerine oğlum. Aslım, sen kalk kızım. Çalıştın mı?
Çalıştım hocam.
Peki. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları.
Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri bir... Avusturya, Macaristan...
Evet. Hadi kızım. Evet, devam et.
Avusturya, Macaristan, veliahtının öldürülmesi.
Evet ama kim öldürmüş?
Şey...
Sırp askerlerinden biri değil mi? Peki diğer sebepleri? Peki sonuçlarına geç. Tarihini ve savaşa katılan komşuları söyle. Hani hazırdı sözlüğe kızım?
Hocam ben çok çalıştım, yemin ederim.
Bir de utanmadan yalan söylüyorsunuz. Ne yapacağım ben sizinle?
Uf, inanmıyorum ya. Bütün hafta sözlüğe çalıştım.